Yılbaşı için biliyorsunuz ki Manifest'in yeni şarkısı Amatör'ü perform edeceğiz. Zorlu'da. Dans provasına gidiyorum. Makyaj bile yapamadım. Açım. Açım. Stüdyoya geldik. İkinci dans provamız mı bu?
İkinci dans provamız.
İkinci dans provamız. <laughs> İki gün sonra sahnemiz var. Nasıl hissediyorsunuz?
Evet, çok e, heyecanlı, gergin.
Hayır. Stresli misiniz?
Damla hasta. Ama Damla olmadığı için main dancer zaten lead dancer'lığı ben alıyorum, ben yapıyorum arkadaşlar.
Belinay bizi çalıştıracak şimdi.
Evet. Berke Hoca'yla koreografiyi yaparken ben işte dedim ki ben öğretirim kızlara yani. Right out. Right out.
Right. Niye bu çalmıyor burada? Aa, başım döndü.
Kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra.
Herkese günaydın. Hava kaç gündür o kadar kötü ki her gün daha ne kadar da kötü olabilir diyorum ve her uyandığımda daha kötü bir havaya uyanıyorum. Bugün düne göre daha da soğuk, daha da yağmurlu. Bugün son dans provamızı alacağız ve yarın kostümlerimizi deneyeceğiz. Öbürsü gün sahneye çıkıyoruz. Hazır hissediyor muyum? Evet'e yakın ama tam evet değil asla. E, spordan önce de tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Çünkü bu tırnaklar bayağıdır benimle birlikte. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Şöyle bir dört yemek kaşığı kadar meyveler koyacağım. Biraz yaban mersini koyacağım. Saçımın başımın haline bakın ya. Böyle görünüyor. İnanılmaz leziz, mükemmel ötesi tabağım.
Onlar
Belli olmuyor. Bundan çekeceğim.
En son Belinay bana video
Ama yapış. Günaydınlar efendimler. Saçlarımı ördüm çünkü dün duş alacak vakit yoktu asla. Şimdi böyleyiz. Hava çok soğuk. Hazırım. Şimdi yanıma almak için kahvaltı hazırlayacağım. Çünkü tırnakçıdan sonra direkt spora geçmem gerekiyor. Spordan önce bir şey yemem gerekiyor.
Arkadaşlar tırnaklarımı yaptırdım, kahvemi içtim, spora geldim. Spordan sonra da stylingimiz var bugün. Kostümlerimizi deneyeceğiz ilk defa. Heyecanlıyım. Şöyle bir haldeyim yani. <laughs> Ay tırnaklarıma bakın.
Önerisiyle aldığım matcha'yı içiyorum. Çok kötü.
İçine coconut ekletiyorum. Oranı daha az ama tadı çok güzel oluyor.
Diyorum biz taksiyle gidelim, siz Marmara'ya gidin, kim önce varıyor ona bakalım. Ödül.
Evet.
Ödül ne? Önce gelen diğerinin yol masrafını karşılıyor. <laughs> Marmara'yı öderiz bacım. Önce gelirsiniz.
Ay benim çok ağrıyor ya.
Şimdi styling provamıza geldik sonunda. Nasıl bir yolculuktu?
Çok yorucu.
Yorucu.
İnanılmaz yolculuktu. Ben şu şöyle bir yerde oturuyordum. Kızlarımızdan poposu bir yere değil. Ben şu kadar bir yerdeydim yani.
Ya biz geldik.
Yemek yemediğim için özür dilerim.
Bugün başkalarıyla yemek yedim. Çok zor bir taksi yolculuğu yaptık. Kötüydü.
Kim kim?
Lara, Belinay, Rengin, Elvin, ben. Tek taksi.
Renginle de yolculuk bilmiyorum yani. Renginle yolculuğu ben bilmiyorum.
Bir gün deneyin hocam. Taksi iki.
Bu arada e, başta çok sıkıcıydı, sonradan bayağı sardı.
Çok kötüydü bizim. Biz, ben kusuyordum az daha.
Yalan yok.
Beş dakika daha devam etse kusacaktım. Çok sıkıştıktı. Bakın diğer yılbaşı ağacımız. Bu küçük olan. Bu da onun annesi.
Bundan yiyebilir miyim?
Belinay nay nay. Belinay dans çalışıyor.
Bir şey diyeyim mi? Bundan yiyebilir miyim? Bundan yiyorum.
Rimel bile sürmemişim. Öyle bir boş vermiştik.
Gerçekten iğrenç bir insan.
Kalkınca e, on sekiz Aralık'ta izleme partner yeter yani. Tamam, Zeynep yapsın, siz de etrafında olun. Ya Zeynep ya Lara. Tamam. Kanka şey
Ben yaparım.
üç saattir bekliyoruz.
Evet, bayağı uzun sürdü.
Kızları Formula bir pilotu oluyor. Gerçek oldu. Manifestledik oldu. Çünkü biz manifest.
Arkadaşlar siz bunu izlediğinizde biz çoktan sahneden inip çıkmış olacağız ama. Ama t t t t t t t. Bu çıkıyor diye dansı bile deneyemiyorum çünkü şöyle oluyor bu.
Hoppa!
T t t t t t t ama t t t t t t t t ama.
Soru deri mi yoksa bu mu? Bizim şeyimiz olsun.
Biz tarzımız tarzımızın farkındayız.
He. Tek de olabilir bu arada.
Bu sefer
Güzel oldu yine bence.
Sadece dört saat uyku uyudum. Böyle önemli günlerde uykusuz kalmak en sevmediğim şey gerçekten ama yani dün styling gece birde bitti. O yüzden şu an saat yedi buçuk, ben altı buçukta uyandım. Duş aldım, çantamı hazırladım. Şimdi hızlıca saçımı kurutup çıkacağım. An itibariyle Zorlu'ya iniş yapılmış bulunmaktadır. Ay burayı yılbaşı süslemesi yapmışlar. Wow. Bu arada yol tam bir buçuk saat sürdü. Yine biz, yine Zorlu.
Bir şey çekmen gerekiyormuş. Günaydın Beril. Depolama alanım yok. Benim evet, atkılarımız aynı.
Olan güç zehirlenmesi yaşayan insanlar.
Zamana kadar benim de yok. Bu arada. Korktum bu arada. Çok korkuyorum. Yok aşkım.
Da. Bunları gizli gizli aç bakayım çantanı.
Ben de içerim. Ben de içerim.
Zaten biri isterse diye iki tane aldım bacım.
Ha, çok cömertsin.
Ya ne olur ne olmaz diye aldım.
Ay çok güzel bir elbise.
Mahsus'a mı gideceğiz?
Sen bayağı da video yapmıyorsunuz ama. Ben Nisa'nın sıkı takipçisiyim ve bu durumdan çok şikayetçiyim. Herkes takipten çıksın.
beş dakika sonra uyuyakaldı. beş dakika bile olmadı. iki saniye sonra uyuyakaldı yani.
Evet, öyle bir şey yaşandı.
Komik biri.
O benim bahanem duymak için. <laughs> Birisi bana niye uyudun derse biraz uyuşuk hissettim, bana bir şey verdiler.
Dikey bacım dikey.
Aşağıda ne var? Garip garip şeyler çekiyorlar. Çok iyi bir şey çektim. Oha, çok iyi.
Şimdi makyaj ekibi geldi ve biz makyaja giriyoruz.
Aşağıda makyaj
Ee, Peri performansında da makyajımızı yap- yapan ekip yine e, makyajımızı yapacaklar kendileri.
Aa evet evet. Yine buradayız. Bugün bendesin o zaman.
Tamam.
Şey miydi? Ama daha hiçbir şey yok ki. <laughs> Korkunç öyle, anladın mı? Üç tane şeyle gelmiş.
Şey, bunları getirmişler sadece.
Mac'le beraberiz. Bize makyaj yapacaklar. Mac sanatçıları. Mac sanatçıları doğru kelime mi? Çok severim.
Makyajlar. Kanka sıfır beşte çekiyorum, o yüzden kusurlarım belli olmuyor. Çünkü zaten senin bir kusurun yok.
Ee, videoya face yapabiliyor musun? Küfür edip bozayım mı illa video?
Şimdi makyaja başlıyoruz. Smoky eye bir şeyler yapacakmışız. Daha siyah ağırlıklı yer yer deri kullandık kostümde de. O yüzden ay bu dudak nemlendiricisi ne kadar güzelmiş. Çok beğendim. O yüzden smoky eye bir şey yapacağız bizim gruba. Dudak nemlendiricisi de buymuş. <coughs> Yüzümüze de bunu sürdük.
Perşembe. Ben
Bir şey söyleyeceğim, biz sahne provamızı makyajlarla mı alacağız?
Kuyudan çıkan kız gibi olmasın mı?
Daha biz şey...
Biraz. Hoşuma bir his.
Evet.
Belinay nay nay. Belinay nay nay. Belinay nay nay. Belinay nay nay. Ve makyajım bitti. Ay çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim. Kolaylar gelsin. Duruyor. Olmuş hatta. Böyle yaptık. Saçım bitti. Saçıma bakın. Çok güzel olmuyor. Umarım biz sahneye çıkana kadar saç makyajımız böyle kalır. Hiç sanmıyorum ama inşallah kalır. Biz sahneye çıkmamıza çok az kaldı.
Evet.
Ve bir de bakın outfitlerimizi size göstermedim tam olarak. Dünden sonra yenilenmeler oldu. Bu benim.
Pardon.
Ben böyleyim.
Ben de böyleyim. Ben de böyleyim.
Şöyle yapacağım. Önceden haberiniz olsun.
Önce yapıyorum. Sana bu gidişle.
Oo.
Bacılarımız sahnede. Bacı desteğindeyiz biz de. Jürimiz Manifest Tolga Bey. Grup bir.
Bir şey konuşuluyor şu an orada.
Tamam. Grup üç. iki.
Aynı şov hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Taktik. Kalbimin ortası tuttu buz eridi. Vurdum tuzaklar. Düştüm inatla. Yenildin bana amatör.